Tabii böyle gözde bir pehlivan oldu mu rakipler,
Ali Gürbüz sert bir tırpan. Bakalım yeni söz konusu mu? Sağ kalçasının üstüne düştü mü? Payanda var mı? Hemen M H K Başkan Vekili Sayın Servet Yıldız VAR'dan izliyor pozisyonu. Bakalım kule hakemleri, bölge sorumlusu İzmir'den Mükerrem Kıyı M H K üyesi. Bakıyoruz. Sert bir tırpan.
tabii son sözü hakemler söyleyecek de yani
Bakalım buradan bir açılma söz konusu mu? Ali Gürbüz yine tavşandan, şapkadan tavşan çıkarttı. İnanılır gibi değil. Evet. Bakıyoruz.
Ali Gürbüz galip.
Bakıyoruz. Şu anda kule hakemleri VAR'dan izledi. Evet. Ali Gürbüz'ün tırpanı sonucunda net bir galibiyet. Ali Gürbüz'ün kolu havada. Servet Yıldız ve kule hakemleri Ali Gürbüz'ün o tırpanını net bir galibiyet olarak tanımladılar. Kaan Kaya'yı da tebrik ediyoruz. Kıran kıranı güreş yaptı.